Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Osmanlı İmparatorluğu'nun şeyinden anlatacağım size. Mapper ile. Bu arada mapperci olabilirim belki ama Kontr'ye balsa da bırakmam. Neyse Kontr'ye balsın. Pardon. Osmanlı'nın tarihini anlatacağım. Neyse hemen başlayalım. Evet arkadaşlar, ilk Osmanlı Osman Gazi tarafından kuruldu ve genişlemesi başladı. Genişledi, genişledi, genişledi. En son çoğu yeri fethetti arkadaşlar. Bu 1299'da kuruldu bu arada arkadaşlar. Tarihi 1299 benim bildiğim kadar. Ve her taraf aldıktan sonra en son Bursa'yı da fethetti. Yani benim bildiğim kadarıyla Orhan Gazi'yi de fethetmiş olabilir. Ben böyle biliyorum arkadaşlar. Fethetti tüm yeri ve artık Osman Gazi her tarafı fethettikten sonra, Osmanlı'yı kurduktan sonra artık alabileceği kadar toprağı alıp, ömrünün yettiği kadar toprağı alıp vefat etti. Sonra yerine oğlu Orhan Gazi geçti. Evet arkadaşlar, son hali bu. Orhan Gazi geçtikten sonraki aldığı topraklar bu. Sonra 1. Murat geçti. Evet, artık tahtta 1. Murat vardı. Ve yine fethedebildiği kadar yeri fethetti. Sonra bu arada arkadaşlar atladığım yerler olabilir. Oralar için çok özür dilerim. Daha da net şey yapmak için Burak Çelik kanalına gidip oradan daha da net şekilde dinleyebilirsiniz. Ben de bildiğim kadarını anlatmaya çalıştım. Evet, 1. Murat'ta fethettiği yerler buralar. Sonra da kimin geçtiğini bilmiyorum. Ama şimdi Fatih Sultan Mehmet'e atlayacağım arkadaşlar. <clears throat> Daha da net izlemek için Burak Çelik kanalını izleyebilirsiniz. Linkini Yani koymam ama çünkü telif yiyebilirim. YouTube arama kısmına şey yazabilirsiniz. YouTube'da Burak Çelik yazıp izleyebilirsiniz. Burak Çelik Osmanlı Tarihi diye. Oradan daha net izleyebilirsiniz. Neyse, devam edelim. Evet, artık Fatih Sultan Mehmet vardı. Osmanlı'nın şeyinde, padişahlığında işte. Tahtta yani. Evet, fethettiği yerler buralar. İzleyin. Görebilirsiniz. Bu arada çok yeri atlamam inşallah. Çünkü benim bildiğim kadarı bunlar. Yorumlar kısmına koyarım yine. Yorumlara aktarırım ve Fatih Sultan Mehmet tahta geçtiği için İstanbul fethedildi ve başkent yapıldı. Hatta yetmedi. Bulgaristan'ı, sonra Yunanistan'ı ve Bosna Hersek gibi yerlerin hepsini fethetti arkadaşlar Fatih Sultan Mehmet. Hatta daha da şey yaptı. Şeyi aldı. Kırım'ı fethetti. Sonra ekran yetmedi arkadaşlar. Evet, fethettiği yerler Fatih Sultan Mehmet'in de bunlar. Ve arkadaşlar artık Yavuz Sultan Selim vardı padişahlıkta. Artık devlet şey yaptı artık, yani öyle bir yükselişe geçti ki artık devlet olmaktan çıktı ve imparatorluk oldu arkadaşlar. Yavuz Sultan Selim sayesinde. Bu arada bazı yerleri tekrar boyamak zorunda kalıyorum. Resimleri buluyorum, SS alıyorum. Ekrana telif yememek için çoğu yeri şey yapıyorum. Bu arada telif yersem de ya özür dilerim. Ben sadece şey yapmak için, herkes bilgilensin diye yapıyorum. Artık Yavuz Sultan Selim'in de galiba fethettiği yerler bunlardı. Evet, bunlardı benim hatırladığım kadarıyla. Ve hatta daha yetmedi. Buraları da galiba Yavuz Sultan Selim fethetti. Fethetti, fethetti, fethetti. Ve bir yerde galiba şey yüzünden şehit oldu galiba. Neyse yani ben bildiğim kadarını anlatmaya çalıştım arkadaşlar.
Yani ben bildiğim kadarıyla o kadar net bir bilgim yok. Evet, imparatorluğun son hali buydu ve imparatorluk artık çöküşe geçti. İmparatorluk her tarafı kaybetti, kaybetti. Ve artık sonunda Osmanlı İmparatorluğu artık kalmadı. Ve artık arkadaşlar Osmanlı İmparatorluğu çöktükten sonra Atatürk geldi ve artık Kurtuluş Savaşı başladı galiba. Ve tüm ülkeyi kurtardı arkadaşlar. Bu arada parmağım değiyor yani gıcık etti artık beni. Parmağımı lan yeter. Artık arkadaşlar o kadar sinirlendim ki lan demek şey yaptım. Lan dedim. Neyse arkadaşlar bakın. Böyle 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 artık Atatürk tüm ülkeyi kurtardı arkadaşlar. Kurtuluş Savaşı başladı. Galiba benim bildiğim kadarıyla. Bu arada bunu da şeyden aldım. Bir tane benim haritam vardı, oradan aldım. Evet, artık ülkenin son hali bu oldu arkadaşlar. Ülkenin son hali. Yani artık Osmanlı İmparatorluğu yerine <clears throat> Türkiye Cumhuriyeti koyuldu. Ve artık Türkiye'nin yani Osmanlı'nın son hali buydu arkadaşlar. Benim çok bildiğim bir bilgi yoktu arkadaşlar Osmanlı ile ilgili. Eğer sizin bilginiz varsa yorumlara yazabilirsiniz. Ben de bilgileneyim. Neyse, umarım beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.